Yedirme büyüsü, kişiye bilinçsizce bir şey yedirilip içirilerek yapılan tehlikeli büyü türlerinden biridir. Yiyecek, içecek, şeker, çay, kahve ya da herhangi bir gıdanın içine şeytani ritüellerle hazırlanmış maddeler karıştırılır ve hedef kişiye sunulur. Bu tür büyülerde amaç kişinin iradesini zayıflatmak, aklını bulandırmak, duygularını kontrol altına almak ve hayatını istenilen yöne sürüklemektir. Yedirme büyüsü yapıldığında kişide ani karakter değişimleri, sebepsiz öfke veya bağlanma, iştahsızlık ya da aşırı yeme, mide ve bağırsak sorunları, unutkanlık ve dalgınlık gibi belirtiler görülür. En tehlikeli tarafı şudur. Bu büyü bedenin içine girdiği için tesiri daha hızlı olur ve musallatlıkla birlikte ilerler. Bu yüzden her önünüze gelen yemekten yemeyin, herkesten bir şey içmeyin ve özellikle şüpheli ortamlarda çok dikkatli olun. Unutmayın, yedirme büyüsü iradeye yapılan açık bir saldırıdır ve tamamen şeytani bir iştir. Korunmanın yolu ise maneviyatı güçlü tutmak, helal lokmaya dikkat etmek ve daima Allah'a sığınmaktır.